Artık bir ihtiyaç haline geldi. Üniversite öğrencilerine destek olmamız gerekiyor. Ve bazı belediyeler de bunun en güzel örneklerini gösteriyorlar. Menderes Belediyesi de bunlardan bir tanesi. Başkan Erkan Özkan efendim geçen yıl hayata geçirdi bu projeyi. Üniversiteyi kazanmak sizden, cep harçlığınız bizden projesini verdi. İsmini verdi bu projeye. Bu yıl da gerçekleşecek. Tabii enflasyon oranlarına göre geçen yılki fiyat biraz artmış. 2000 lira açıklamış Menderes Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü. 2000 lira Menderes'te yaşayan, Menderesli, üniversiteyi kazanan, üniversitede okuyan öğrencilere cep harçlığı verilecek efendim. Menderes'te belediyeye kayıt olacaksınız. Bilginiz olsun. Öğrenci kayıt belgeniz, nüfus cüzdanınız, bir de IBAN numaranız. Başvuru yapacaksınız ve belediye tarafından IBAN numaranıza 2000 lira yatacak efendim. Eğitime önem verdiğini ifade ediyor Menderes Belediye Başkanı Erkan Özkan efendim. Ülke olarak zor bir dönemden geçiyoruz. Ekonomik krizin etkileri her alanda kendini hissettiriyor. Ne yazık ki bu durum aileleri de derinden etkiliyor. Menderes Belediyesi olarak bu zor şartlarda ailelerimizin yanında olmak için her türlü çabayı gösteriyoruz. Sosyal belediyeciliğin gerekliliğini yapmaya çalışıyoruz. Eğitim hayatlarında başarılar diliyorum. Desteklerimiz devam edecek öğrencilerimize diye de açıklama yaptı Başkan Erkan Özkan. Biz de kutluyoruz efendim.